Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, şimdi Aladağlara geldik. Rüzgarlı bir hava var. Ee, bir şeyler içeceğiz. Kahve falan içeceğiz de önce bir kurulmamız lazım. Ee, hemen kurulumu yapalım. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Onları ben ayarlarım. Şimdi burada çantayı alayım. Değil mi? Şemsiyeyi alayım mı?
Şemsiye gerek yok şu an, hava açık.
He? Şey dursun değil mi? Kameranın şeyi dursun.
Dursun. Şey de almaya gerek yok. Valla deprem çantamızda giyecek bir sürü şey var istersen.
He? Yok yok. Gerek yok. Tamam mı? Kilitliyorum kapıyı.
Kitle.
Başka bir şey alacağız mı? Cüzdan falan var ama kalsın ya. Tamam. Önce ben geçeyim, sonra sen geçersin.
Tamam. Çantanı... Heh, tamam.
Buyurun, buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz.
Buyurduk. Hoş bulduk.
Tesisimize hoş geldiniz. Tesisimizi göstereyim mi size?
<laughs> Üşüyoruz hemen kırmızı battaniye.
Tesisimizi şöyle bir göstereyim size. Nasıl ama?
Şahane.
Rüzgar var biraz. Ses nasıl çıkıyor bilmiyorum ama biraz sesli konuşuyorum o yüzden. Şimdi
Şimdi ben şuraya babaanneler gibi oturup hemen dizlerimi <laughs> örtüm örtüm.
he? Şuraya kurulacağız. Ağacın gövdesinden, rüzgardan işte korunmak için. Şimdi buraya kurulacağız. Tamam, kuruluma başlayalım o zaman. Küçük bir ateş yakarız. Şuralardan bir odun falan toplarız önce. Önce kurulumumuzu yapalım. Ondan sonra görüşürüz.
Evet, bu ateşlerin başlarında vardır hepsinin.
Şurada da var ya.
Ha, iyi. Birini de ben alayım madem, dur. Ay ama çok ağırmış. <laughs> Ben taşıyamayacağım galiba.
He? Sen at at, ben taşırım, at. Sen at.
Orada mı yakalım yoksa şu yine yanmış yerde mi?
Yok yok, şurayı çevireceğim ben, halledeceğim şimdi.
Tamam.
Üç tane daha taş olsa yeterli ya. Görüyor musun başka bir yerde?
Şurada iki tane daha vardı ama biraz şey külün içinde kalmış.
Şunlar mı? Olsun, işimizi görür. İşimizi görür bunlar.
Şurada var bir tane, onu alayım.
Olur. Baksana. Aslında sen, ben taşları şey yapayım. Sen şu şeyleri alabilirsin.
Hı.
Şunları var ya, yakarız hemen.
Tamam, olur.
Ben taşları getiririm. Zaten şurada var.
Hadi bakalım bunları taşıyalım o zaman. Ama çok güzel rüzgar falan var da ara ara duruyor. Ama şimdi çok güzel yani.
Aynen.
Görüntü de güzel olunca burası inanılmaz ya.
Evet. Görüyorsunuz yani, görüyorsunuz. Nelerle mücadele ediyorum ben.
Nelerle mücadele ediyorsun?
Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Hemen ateş yakmamız lazım. Ateşin etrafını çevireceğiz. Küçük bir ateş yakacağız.
Kampa falan ihtiyacımız yok mu?
Olacak olacak.
Anahtar sende mi?
Ben de. Ne alacağım?
Su.
Bir de benim çakıyı getirsene ya şeyde. Kamera çantasının içinde. Söndürüyor ya. Kuru şeyden yakıyorum bir de. Kamerayı kapatsan şarja gelsin.
Ağaç.
Evet arkadaşlar, e, ateş yapma, yakmaktan vazgeçtik. Burası jandarma bölgesi. Bir de rüzgar falan e, çok esiyor. Hani bir sıkıntı çıkar bir şey olur diye, ha, tehlike olur falan diye vazgeçtik de.
Tehlike olmasın, evet.
Şimdi e, kahve yapacağız. Kamp ocağımız var zaten. Ondan sonra.
Yapalım o zaman. Şunu yere mi koyayım?
Yo yo buraya koy ver ya, şuraya.
Şunları yere alalım. Hatta bunlar da siper olsun ya. Ocaktan bile yanmayabilir. Bayağı rüzgar çıkıyor.
Hava baya, bayağı rüzgarlı. Kapalı aslında hava şu anda. Her an yağmur yağabilir. Yeter mi? Yakayım mı?
Yeter yeter. Sen onu yapıver.
Umarım rüzgarda yakabilirim.
Ay işte şunlar falan siper olur mu dedim hani etraf. Koy bakalım.
O altında şeyi
Yanıyor ya. İyi, sıkıntı yok.
zaten kaynatır ya, beş altı dakikada bu kaynatıyor.
Ha, hemen kaynar o.
Kahveleri ayarlayalım.
Kahvemiz Aa, hava daha güzel olur umuduyla çıkmıştık ama baya rüzgarlı ve serinmiş. Ama olsun. Ben hatta <laughs> arabada deprem çantamızdan <laughs> bir kat daha giyinmiş bulunmaktayım.
Ne yapıyoruz anlat biraz sesli.
Filtre kahve yapıyoruz zaten. Türk kahvesi falan istersen filtre içelim değil mi? Ben daha uzun etkili olsun dedim. Türk kahvesi.
Niye kafa mı yapıyor?
<laughs> Türk kahvesi, Türk kahvesi. Hayır, onu da çok severim. Ama bu daha uzun soluklu içiliyor ya, böyle uzun uzun içmeyi seviyorum ben.
Aynen.
Biliyorsun, içiciyim, kahveciyim. <laughs>
Ay.
Bardakları da getirmedim termos kullanırız diye.
Termosta içeriz ya. Açayım mı altını biraz daha?
Gerek de yok ya.
Yok zaten şey, bundan sonra zaten muhtemelen bir kartuş alacağız.
Kaynar.
Hatta bunu bir tık büyüğünü alalım.
Biter mi diyorsun bu? Aslında bu da küçük çantada hemen pratik oluyor da.
Ama kutusu nasıl sığar herhalde, bilmiyorum ki.
Soğuk ama şey, etrafta da kimse olmaması da güzel.
Aynen. Birkaç sipariş verdik. Ee, onu geldiği zaman gösteririm ben kamerayla alakalı.
Şimdi tabii daha bol vakitlerde daha farklı videolar da gelecektir de.
Aynen.
Şimdi biraz daha kısıtlı vakitte böyle kendi yaptığımız küçük aktivitelerimiz.
Hı hı. Aynen. Zaten yakında bir şehirler arası bir tur geliyor bisikletle gibi görünüyor, bakalım.
<laughs>
Bir yola çıkacağız.
Evet, bu konuda Barış bayağı heyecanlı. Kaç gündür <laughs> planlar yapılıyor. İyi, güzel olur ama ya. Vallahi ben de isterim kondisyonum iyi olsa ama
Yalnız
yanıyor ya. Ben görüyorum abi.
yok, yanıyor da şey
Kaynama.
daha kaynamadı. İnşallah kaynar. Kaynar kaynar.
Sadece balıkçılar var herhalde. Şurada çadır mı kurmuşlar bir tane karşıda?
He? Aa, o şey ya, branda gibi bir şey.
Branda mı?
Çadır değil. Kahveleri içerken görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Biz lisedeyken
Hı?
buraya geldiydik. O zaman üniversite sınavlarına hazırlanıyoruz. Ee,
Pikniğe mi geldiniz?
Niye geldik?
Şeyde kursla falan mı?
Kendi aramızda ya. Arabaya doluştuk yedi sekiz kişi işte geldik burada. Tam bur- buradaydık hatta. Şurada işte mangal falan yaptık. Top oynadık falan. Ondan sonra bir tane top vardı işte. Topu aldım ben böyle havaya. Topu havaya bir vurdum böyle. Kızın biri de buralarda dolanıyordu bizim işte arkadaşlardan. Top böyle aşağı doğru düşüyor, tamam mı? Ben de bakıyorum böyle top nereye düşecek diye. Geldi geldi top kızın kafasına bir vurdu.
Eyvah. Farkında mıydı o topu gördü mü?
Hayır.
Ay çok kötü olmaz mı? Vallahi bayağı yıldızlar falan döner tepende.
<laughs> Aynen. Şimşekler çaktıydı.
İyiymiş şu an sağlığı.
İyi iyi.
<laughs>
En son gazeteci olmuştu.
Ha, ne güzel.
Şimdi ne yapıyor bilmiyorum.
Neydi adı?
Adı neydi? Değişik bir isim vardı ya. Işıl Işıl.
Belki izler denk geliriz. <laughs>
Işıl diye Işıl isminde bir kızdı.
Ben kahveleri yaparken bir gezin de gelin. <laughs>
Şöyle göl var. Şöyle göstereyim. Burası Aladağlar Gölü. Bolu Aladağ Gölü. Bizim piknik yaptığımız, yani çay kahve içtiğimiz yer burası. Şurada. Önce şuraya geldik işte, zaten gördünüz. Şu ağacı dedik şey yapalım, siper yapalım. Rüzgar çok vardı. Sonra rüzgar yön değiştirdi falan. Sonra ateş yakmaya şey yaptık. Ateşten de sonra vazgeçtik işte bir tehlike falan oluşturur diye. Ondan sonra buraya geldik en son.
En son buraya konumlandık.
Burada
Biraz sakin bir kahve içip sohbetimizi edip
kahvemizi içeceğiz.
çuf çuflarız. Bayağı kaynamaya başlıyor. Zaten filtre kahve çok kaynar su istemez.
Koy koy oldu.
Canım.
Geliyor.
Olmuş ya.
Telefon.
Bir yere kadar doldurayım ben. İçerim biliyorsun.
Tamam.
Bir dört dakika dinlensin.
Çay düşecek. Üşüdün mü?
Birazcık. Birazcık üşüdüm. Azıcık üşümüş olabilirim. Eyvah.
Arkadaşlar kahvemiz oldu. Ne oldu?
Bilmiyorum. İçinde bir parçası.
Kahvemiz oldu. Olsun. Termosta içelim dedik. Hem soğumasın.
Soğuk havada iyi olur.
Aynen ya, sıcacık şimdi.
Bu arada çakımı göstereyim size arkadaşlar. Çakı on numara. Bu çakıyı çok aradım ben. Şöyle bir çakı. Browning diye. Geçen biledim hatta. Biraz yeni olduğu için kesmiyordu. Gayet güzel bir çakı. Böyle işte ormana falan dağa geldiğimiz zaman çok işe yarıyor. Benim mi bu?
Evet, o senin.
Hemen bakalım. Testimizi yapalım, puanımızı verelim bakalım bir.
Bakalım testten geçebilecek miyiz?
on üzerinden
Evet. Hı. Bir daha hayatta başka kahve içemeyeceğini biliyorsun değil mi?
<laughs> on üzerinden on arkadaşlar.
Başka bir numara verme şansın yok zaten.
Aynen. Şu leylek değil mi ya uçan? Leylek ne yapıyor burada?
Hadi.
Aha. Leylek o.
Ha, balık avlıyor olabilirler.
Allah Allah.
Evet. Yaşasın leyleği uçarken <laughs> gördük. Ama iyi geldi bana.
İyi geldi değil mi? Soğukta biraz da.
Evet, ben kat kat örtündüm falan. <laughs>
Evet arkadaşlar. Kahvemizi yaptık. Sıcak oldu. Şey, sıcak kahve iyi geldi. Biraz rüzgarlı olduğu için havada ee, şey biraz soğuk.
Evet, çok oturarak içemeyeceğiz gibi.
Evet.
Biraz dolaşarak içelim biz kahvelerimizi.
Aynen. Biraz dolaşarak içelim biz. Hem biraz biraz da yürüyüş yapmış oluruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yorumlarda belirtirseniz görüşlerinizi biz de anında cevap yazarız zaten. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın ya. Yani izli, izliyorsanız bir de beğeni tuşuna basıverin.
Evet, şöyle yanlışlıkla gördüyseniz bile beğenebilirsiniz yani.
<laughs>
Destek olmak bunu gerektirir. <laughs>
Yani biraz beğenin videomuzu. Ee,
Yani daha güzel şeyler yapmak hedefimiz. Özellikle Barış bu konuda çok istekli ve yetenekli. Bence bir desteği hak ediyoruz.
aynen.
<laughs> Şöyle bir kere tıklamanız yeterli beğen tuşuna.
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Videolar devam edecek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bir ipucu vereyim. Ee, şu an için planladığım elli video var. Öyle söyleyeyim. Gerisini siz düşünün.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.